A B D'li Cumhuriyetçi Senatör Marco Rubio, Uygurlara yönelik hak ihlalleri gerekçesiyle Doğu Türkistan'dan yapılacak ithalatların yasaklanmasına ilişkin hazırladığı düzenlemeye yer verilmeyen iki bin yirmi iki Ulusal Savunma Yetkilendirme Yasası tasarısının oylamasını engelledi. A B D Dışişleri Bakanlığı, İsveç'in Stockholm kentinde düzenlenen Avrupa Güvenlik İşbirliği Teşkilatı Dışişleri Bakanları toplantısı kapsamında gergin geçen Blinken-Lavrov görüşmesine ilişkin açıklama yaptı. Açıklamada A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken'ın Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'u Moskova'nın Ukrayna sınırında askeri gerilimi tırmandırması durumunda ağır bir bedel ödeyeceği konusunda uyardığı bildirildi. A B Komisyonu Türkiye'deki Suriyeli sığınmacılara yönelik yeni insani yardım tahsis edileceğini açıkladı. Türkiye'nin yaklaşık üç virgül yedi milyonu Suriyeli olmak üzere dört milyon sığınmacıya ev sahipliği yaptığı belirtilerek Türkiye'deki sığınmacıları desteklemek için yürütülen Sosyal Uyum Yardım Programı'nın iki bin yirmi üçün ilk aylarına kadar devamı için A B'nin üç yüz yirmi beş milyon avro ek kaynak tahsis ettiği kaydedildi. A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken, İran'ın iki bin on beşte imzalanan nükleer anlaşmaya dönmesini isteyerek Tahran yönetiminin müzakerelere katılmak için hala zamanı olduğunu söyledi. Belarus'ta Polonya sınırındaki mülteci krizi devam ederken A B D Alexander Lukashenko yönetimine ek yaptırımlar getirdi. A B D, Belarus yönetimiyle ilgili on iki kuruluş ve yirmi yetkiliyi yaptırım listesine alırken Belarus yönetimiyle ilişkili üç hava aracını da bloke edilmiş varlık olarak tanımladı. Kanada'da yapılan bir kamuoyu araştırması halkın yarısından fazlasının İngiliz monarşisinden ayrılmak istediğini ortaya koydu. Kamuoyu araştırmalarıyla bilinen Angus Reid Enstitüsü tarafından düzenlenen anketin sonuçlarına göre halkın yüzde elli ikisi Kanada'nın monarşi düzeninden çıkmasını, yüzde yirmi beşi mevcut düzenin devam etmesini istiyor. Dünyaca ünlü giyim markası Zara'nın Doğu Türkistan'daki zorla çalıştırmaya dahil olması sebebiyle Fransa'daki bir mağazasını genişletme talebinin reddedildiği bildirildi. Fransa'nın güneybatısındaki Bordeaux Belediyesi'nin bir sözcüsü Zara'nın mağazasını genişletme talebini reddetme kararının yerel bir idari departmandan geldiğini söyledi. Sözcüye göre kararı veren komisyon Doğu Türkistan'da zorla Uygur işçi çalıştırma konusunda Inditex ve diğer bazı perakendecilere yönelik bir Fransız soruşturmasını gerekçe gösterdi.